Yavrum yani çok korkuyorlar ya. Hep yemişler. Arkadaşlar fazla yemek vermeyin. Bakın hemen bacağı yara olmuş gördüğünüz gibi. Altı hafiften ıslandığı zaman hemen yara oluyor. Bakın. Bacağını görebiliyor musunuz bilmiyorum ama hemen yara olmuş bakın. Buna dikkat edin. Anında altını kurutmamız gerekiyor. Yoksa e, felç geçirebilirler. Yani bacak mantarı olabilirler. Şimdi temizleyeceğim ben burayı. Talaş yapacağım tekrardan. Bunu mutlaka unutmayın. Bakın ben iki gün ıslak kaldı, hemen yara oldu gördüğünüz gibi bacakları. Bu çok önemli. Yavruyu öldürüyor yani bu durum. Burada da bir cinslerimiz var. Bunlar ne cinsi bilmiyorum. Biraz değişik bir ırk. Yani paçası da var. Brahma'ya da benziyor. Çok tuhaf bir civciv türü arkadaşlar. Büyüsünler. Büyüdükçe ee, göreceğiz nasıl bir şey olduğunu. Yani şu an belki anlayanlar varsa bilirler. Hint tavuğuna da benziyor. Hint horozuna da benziyor. Bakalım büyüdükçe belli olacaklar. Anlayanlar varsa yorum yapabilirler. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yeni kuru bir talaş getirdim. Şu anda içeriye dökeceğim. Gördüğünüz gibi altını temizledim. Şöyle. Bir kere daha temizleyeyim ben. Şurada az bir şey kalmış. Şunları da almamda fayda var. Şöyle. Çünkü bu altın kuru kalması çok önemli arkadaşlar. Bahsettiğim gibi hayvanların bacakları yara oluyor. Bakın şurada görüyor musunuz? Bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Hemen kızarmış. Gördüğünüz gibi. Bu çok tehlikeli. Hemen müdahale etmeniz gerekiyor ve altını hemen kurutmanız gerekiyor. Ben de şimdi kurutacağım tabii. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kupkuru yaptık altlarını. Tabii çok korkaklar. Bakın hepsinin ayakları yara olmuş arkadaşlar. Bu çok tehlikeli bakın. Bir günlük ihmalde ayaklarının altlarını görebiliyor musunuz? Çoğunun yara olmuş. Yani kaz e, dizlerinin üzerine yattığı için çökerek, hani tavuklar gibi, civcivler gibi tümekte yatmıyor. O yüzden sürekli gördüğünüz üzere ayakları yara olmuş. Yani iki günde bir mutlaka altlarının kuru yapmak için gözden geçirmemiz gerekiyor. Çünkü kazlar suya giriyorlar, çıkıyorlar. Burası da doğal olarak ve sürekli dışkıladıkları için kazlar su içtikleri için hemen ıslatıyorlar ve bu çok tehlikeli. Yani bu önemli bir konu. O yüzden e, üzerine düştüm. Size, sizlerden bazen cevaplar geliyor. Hani kazlarımın bacaklarının üzerine oturamıyor diye. Bundan ötürü dedim arkadaşlar. Yani bu video paylaşımım tamamen ona, onunla ilgili. Yani bu felç kalmayla ilgili. Bununla ilgili bir video hazırladım. Sadece bunu uyarlanmış bir video. Gördüğünüz gibi altları kuru kalırsa iki güne bunlar sakat bağlayacak ve normal hale dönecekler kazlar. O yüzden sürekli kuru bırakalım. Şu an çok korktular. Artık kapatıyorum. Görüşmek dileğiyle.